Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize öncelikle kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar, bu dağa değil tepeye çıktım. Bizim Sıla Yolu canavarımızdan son videomu yapmak için. Bu son yolculuğumuz olacak. İlk önce kendimi de göstereyim. Arkadaşlar merhaba. Bugün ayın 19'u. Tekrar arabayı gösteriyorum. Bugün ayın 19'u, Temmuz ayındayız. 2024 yılındayız. Saat 6:34 sabah. Yeni arabamı almam için randevum saat 8.30'da arkadaşlar. BMW ile son yolculuğumuz. Şimdi bazı arkadaşlar yazdı. Bu kadar salaklık olur mu? Çok kişi yazmadı bunu. Bu kadar salaklık olur mu? Böyle güzel araba verip de Çin arabası alınır mı? Arkadaşlar, Çin arabası almadım. Yeni arabanın videosu da gelecek bugün. Şimdi arabayı satmamın nedenini de söyledim size. Arabam gitti videosunda. Ve bu son yolculuk, bakın arkadaşlar. Tekerlekler, jantlı tekerlekler kışlık için. O kadar büyük ki koltukları yatırdık. Anca içine sığdı. Şurada şu özelliği de vardı. Arkadaşlar, şuradaki düğmeye bastığımız zaman hop çıktı. Onu gene içeri. Arabanın özellikleri burada 12 voltluk yer var. Arabayı sattığınız zaman arkadaşlar tabii ki komple fabrika çıkışı gibi kontrol etmeniz lazım. Ben her yeri kontrol ettim. Şu özelliği de vardı. Yeni arabada galiba yok o. Göreceğiz. Kaç kere kullandım onu? Hiç kullanmadım. Arkadaşlar, buraya bakmamız lazım. Bunlar içinde kalacak. Bunlar zaten benim değil.
Şöyle. Bu içinde parfümü de var arkadaşlar burada. BMW'nin kendi parfümü var. Evet. Tekerlekler iyi. Kışlıklar da iyi. Bir sezon daha kullanabilir. Tabii yeni alacak arkadaşımız kaç kilometre yapıyor bilmiyorum. Bak kaç kilometreye gelmişti araba. Ona da hemen bakalım. Bir dakika. Şöyle kapatalım her yerini. Arkadaşlar numarayı saklamıyorsun diyorlar. Başın belaya girer. Arkadaşlar başım neden belaya girsin ki? Ben kim ne yapacak ki? Birisi de bir şey yapmak isterse buyursun gelsin. Her yer kamera. Bizim evde beraber kameraya çekiliriz. Evet, total 78.053 kilometrede arkadaşlar araba. Willkommen Murat Bozdogan yazıyor ama bu son sefer yazacak. Dışarıda hava sıcaklığı 17 derece. Ve bakın arkadaşlar depoyu da yani şurada aşağıda kırmızıya 2 milimetre kala vermiyorum. Yarıdan fazla dolu yani içerisi. Güzel arabaydı. Bir özelliği daha vardı. Bu çok hoşuma gidiyordu. Burada kışın <coughs> soğuk bir şey buraya koyduğunuz zaman içecek soğutma imkanı vardı. Bir çay may bir şey koyduğunuz zaman ısıtma imkanı vardı ve lambası da değişiyor. Bakın böyle mavi oldu mu soğutuyor, kırmızı oldu mu efendime söyleyeyim. Soğutuyor, ısıtıyor. Burada USB var. Burada telefonunuzu şarj etme yeri var. Bunlar zaten normal. Burada bir USB daha var. Arabayı son sefer tekrar size göstereyim arkadaşlar. Burada spor, konfor, eko, adaptif, auto H, bayır aşağı filan gittiğiniz zaman frene bastığınız, durduğunuz zaman kendisi duruyor. Yani devamlı frene basmanıza gerek yok. Daha neler vardı? Kameralar. Durduğunuz zaman stop etmesin motorun diye bu off vardı. Buna bastığınız zaman çok tehlikeli, kendi kontrol etmiyordu. Araba kendisi gidiyordu.
Şöyle bir kaç ya 10-15 saniye tutmadığınız zaman şurada lambalar ilk önce pembe yanmaya başlıyordu. Ondan sonra da kırmızı yanmaya başlıyordu. Tutmazsanız, hiç tutmazsanız araba başlıyordu frenlemeye. Evet, daha ne özellikleri vardı? Çok özellikleri vardı arkadaşlar arabanın. Masaj vardı. Yeni arabamda yok. Kaç kere kullandım? Bir kere kullandım. Belim ağrıdı, sonra bir daha kullanmadım. Ama tabii seven vardır. Set ayarlamak için bir benimdi, iki hanımındı. Hanım kaç kere kullandı? Hiç kullanmadı. Bunlar böyle özellikler arkadaşlar. Arkayı buradan açma imkanı. Ondan sonra buradan değiştirebiliyoruz tabii ki. Şöyle. Evet. Bir kapıyı açtığımız zaman kapı açılıyor. Arabayı çalıştırdığımız zaman. Yalnız şu bez de yok şimdi. Şunu biraz temizlesek iyi olacaktı ama. Ve görünüş böyleydi arkadaşlar. Şimdi biraz evvel bana hanım evde sordu. Kendimi göstereyim. Seviniyor musun dedi, üzülüyor musun dedi. Çünkü bu arabayı sevdiğimi çok biliyordu. Arkadaşlar arabayı ne kadar sevsem de yani bu insan sevgisi değildir. Bu bir arabadır. Gelecek arabam da güzel. Göreceksiniz bugün. Her şey var içinde. Yani benim ihtiyacım olan her şey var. Ve kendi bütçeme göre, maddi durumuma göre araba aldım arkadaşlar. Yeni arabada tabii iyi tarafı tekrar 10 sene garantisi var. Tekerlekleri yeni, frenleri yeni. Araba fabrikadan çıkan bir araba. Yani bir müddet efendime söyleyeyim masrafım olmayacak. Sırf bir benzin yağısı. Tabii ki servis geldi mi yeni arabanın bedava gratis servisi yok. Arkadaşlar BMW'nin vardı, gratis servis vardı. Yalnız yağsının, suyunun, bunların parasını tekrar veriyordun. BMW gibi bir arabada bu zaten 300 franktan fazla tutuyordu her seferinde. Yeni arabada o yok ama yeni arabanın servisi o kadar pahalı değil. Bakalım göreceğiz. Onların da videolarını yapacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim, üzülüyorum mu, seviniyorum mu? Şu bir gözüm üzülüyor, bir gözüm de seviniyor. Yani bunu gerçek söylemek lazım. Bu arabayla ben bu BMW X5 ile gerçekten çok rahat yolculuklar yaptım. Bilhassa uzun yolda süper arkadaşlar. Yalnız şehir içlerine girdiğiniz zaman dar yerlerde park edeceksin. O köşeye park et, bu köşeye park et, hemen şuraya sokuver. Yok arkadaşlar, araba kamyon gibi büyük. Yani Yeni arabaların hepsi zaten daha geniş, daha büyük. Bu onlardan da büyük olduğu için gerçekten park problemi çekiyordum. Hatta bir arkadaş yazmış yorumlarda, amma da derdin varmış park mı? Kardeşim tabii bu park problemi ya. İşte adamın başına gelmemiş, bana öyle yorum yapıyor. Her neyse, bunlar hep problemler. Ben o problemlerden kaçınmak için yeni arabam bundan söyleyebilirim. O da bir SUV. Yalnız bundan 15 santim daha dar. Yani bunun genişliği 15 santim daha fazla ve uzunluğunda da 35 santim daha kısa. O da SUV. Onun da bayağı yeri var. Göreceksiniz arkadaşlar. Onun da videosunu yapacağım. Yalnız bu araba gerçekten bundan bir büyük, bir de X7 var. Genişlikte aynı. Yalnız uzunlukta sanırım X7 ya 20, 25, 30 santim daha da uzun. Yani daha da uzun. Parklara park ettiğin zaman yani önü biraz parktan çıkıyor, arkası biraz parktan çıkıyor. O daha da uzun. Bundan da daha büyük yani. BMW'de bu ikinci büyüğü. Arkadaşlar çok tantana ettim. Kaç dakika oldu? 10 dakika oldu. Bu son yolculuğumuz. İsterseniz şöyle şuradan dönelim beraber ve son yolculuğumuza çıkalım. Ne dersiniz? Sabah daha erken, güneş açıyor yavaş yavaş. Tekrar şu manzaraya da bakalım. Arkadaşlar bu manzarayla hepinize buradan kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için, like verdiğiniz için, yorum yaptığınız için. Bu benim son yolculuğum olacak arkadaşlar. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Beni desteklediğiniz için. Bugün günlerden cuma, onu da unuttum. Hayırlı cumalar. Aa, tam karşıda geyikler koşuyor. Gördünüz? Bakın. O şu ormandan çıktılar arkadaş, şuradan. Heh. Bugün cuma, hepimize hayırlı uğurlu bir cuma günü olsun dileğiyle hepinize tekrar selamlar. Gelecek videoda görüşme dileğiyle arkadaşlar, en sonunda ne diyorum? Sağlık, sağlık en mühimi. Sağlıklı kalın, benimle kalın. Hoşça kalın Murat.